Merhaba sevgili yarışseverler. 13 Ocak Cumartesi Adana yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bütçeyi aşmadan, kendinizden de şaşmadan oyunlara iştirak edebilirsiniz. Adana'da 9, İstanbul'da 8 koşullu bir heyecan var. Ben sizlere Adana yarışlarını da bana göre 7'li plaseden başlayarak şanslı olabilecek isimleri anlatacağım. İnşallah hepimiz adına güzel bir gün olur. Adana'da verdiğimiz isimlerin birçoğunun kazandığını görmekte nasip olur. Zaman zaman aslanı kediye boğulduruyorlar sevgili dostlar. Bunun adı at yarışı. Her zaman söylerim. Şimdi baktığınızda Uyanış Anadolu'da kaybedebilir, Rüzgar Dağı'nda kaybedebilir. Birçok isimde kaybedebilir sevgili dostlar. Real Patek Mahanta'ya geçilebilir. Son koşuda Kızıl Işık kazanabilir. Geçmişe baktığınızda bunların dahasını da görmüştük. Her zaman söylerim. Şimdi son koşuda da mesela İzmir'de herkes ne düşündü? Goşenay kaçacak ki ben de buna dahilim. Liderliği alacak, kimse üzerine gitmeyecek, kazanacak gibi düşünürken Kaan Han diye bir at geldi, liderliği aldı, kimse üzerine gitmedi. Starttan çıktığı gibi ben Bodemeister'ın temsilcisiyim, kazanırım demeyi gösterdi sevgili dostlar. O yüzden at yarışlarına iştirak ederken mümkün oldukça inandığınız oyunu oynayın. Zaman zaman sohbetlerin yanı sıra YouTube'da da hatta demin bir dostum yazmış, bir numara için söylemiş Yüce Kız, oradan yatmış, üzülmüş. Sevgili dostlar, önce inandığınızı yapacaksınız. Zaten kazanacak atı ben bilecek olsam, kendi grubumda da dile getiriyorum. Her gün inanın 10 kişiyi seçer, her gün 10 kişiyi mutlu ederim. Ama ben de sizler gibi kazanacak atı bilmiyorum. Sadece benim gidişatımı anlatıyorum. Ben bugün Yüce Kız yarışını da grupta anlattım. Benim istediğim gidişat tam belki gerçekleşmese de önemli olan at kötüydü sevgili dostlar. Şimdi at kötü olduktan sonra gidişatı da yakalasanız bir anlamı yok. İki canlının birleştiği tek spor diye niye diyoruz? O iki canlı gününde birbirini yakalayacak ki kazanan olsunlar. Bu gidişat için de aynı şekilde. Bazen istediğimiz gidişat gerçekleşir. Yarın örnek verelim. İkinci koşuda bir numaralı Nisan Nur Hatırası liderliği alacak. Acaba onu kim kovalayacak? Diğer safkanlar tempoyu yukarıya çıkaracak mı? Tempo yukarıya çıkarsa en geride bekleyen Winner of Day mi kazanacak? Yoksa Nisan Nur Hatırası boş kalacak, starttan çıktığı gibi mi kazanacak?
Ben de sizler gibi bilmiyorum. Sadece benim de bir gidişatım var. Ona da ben karar veriyorum. Bu gidişatı da benim yanımda duran, anlayabilen, gözüyle görebilen insanlara anlatıyorum sevgili dostlar. O yüzden sizlerden ricam çok kafanıza takmadan oyunlara iştirak etmeyi unutmayın. Geldik günün 3. koşusu. Yedili plase heyecanı başlayacak. Yarış heyecanı Adana'da Yedili plase ile günün 3. koşusuyla birlikte başlayacak. Haydar Ustam selamlarını göndermiş. Haydar Ustam'a da selamlarını alıyorum. Ona da selamlarımı gönderiyorum. 3, 4 şart, 4 yaşlı Arapların 3 şart mücadelesinde start aldığı son yarışında iyi rakibe kalbimdesine geçilen, bugün koşudaki tek kısrak olan uzayan mesafeye ilk kez çıkacak kısrak 6 numaralı Torun Calas. Hazırlıklar olumlu. Mehmet Salih Çelik'le bu yarışa katılacak. Adana'da 4'te 2 yapan bu isim ben koşacağım derse birinciliğin güçlü adayı olacaktır. Tabii ki inandığımız isimler varsa yer vereceğiz sevgili dostlar. Ya ben bu ata inanmadım. Bu yarış şöyle bir tempoda gider. O zaman başka bir isim değerlendirmeliyim ben diyorsanız değerlendirebilirsiniz. 3 at yazmaya yeriniz varsa ben hep söylerim. 3 atta benim tuttuğum atı yazmıyorsanız o zaman ben değil siz kaybedersiniz. Çünkü bugün olmasa yarın karşınıza çıkar ki zaman zaman ben şunu da yaşıyorum. Benim WhatsApp grubumda olup ilk ayakta 6 at yazıp benim ilk sırada yazmadığım atı yazmayıp kaybeden birçok insan da var sevgili dostlar. O yüzden inandığınızı yapın, ona şüphe yok. Ama tekiniz varsa inandığınızı yapın. Benimle buluşmadığınız bir yer vardır. 6 at yazdınız. Benim atıma da bir çarpı atın sevgili dostlar. Yani bu önemlidir ama örnek vereyim, ben günün 3. koşusunda Torun Calas tutuyorum. Siz yarışta 3 numaralı Çağlayan'ın iyi yere kalıp devam edeceğini düşünüyorsunuzdur. İkisinden birini tek atmak zorundaysanız ben isterim ki Çağlayan'ı tek atın. Benimle aynı yerde buluşuyorsanız ben örneğin buraya size dedim ki Aslan Yağız kazanabilir. Çağlayan, Devri Alem kazanabilir. Ama benim ilk atım Torun Callas. O zaman Torun Callas'tan da asla vazgeçmeyin. Hep ne diyorum? Benimle aynı yerde buluşuyorsanız, cesaretli davranırsanız ben değil siz kazanırsınız. Dördüncü koşu 4 yaşlı Arapların 15 handikap mücadelesi cumartesi Adana'da ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Geçen hafta bildiğiniz üzere hafta sonunda Tevziler rekorları görmüştü. 10 milyon barajını açmıştı. Bu hafta ne olacak bakalım görelim. Start aldığı son yarışı sonrası bu kez yine Torun Callas gibi koşudaki tek kısrak olan, ahırdaşı diyebileceğimiz belki de gizli ekürüsü olan Yüksek Kaya'yı takip mi eder? Yoksa onun önüne mi geçer bilmem ama yarışta iyi yerde durursa, biraz da sabrederse 1 numaralı Pamukçu son yarışında Sehar'a saldırdı. Hatta son anda geçildi. Bugün bence Fatih Sultan Mehmet Sansar'la apranti indirimine giden 1 numaralı Pamukçu yeniden hayata dönüp özellikle onun her zaman yaptığı başarılı yarışlar 600 ile 400 arası kendini gösterir, vitesi arttırırsa Adana'da Altılı Ganyan'ın ilk ayağında koşuda tek kısrak olan 1 numaralı Pamukçu kazanabilir. Arap atına hep söylerim, güven olmaz. İstediğinizi istediğiniz an yapmaz sevgili dostlar. Her zaman söylerim, at yarışını oynamak basit. Sahanın belki içine gelseniz, bir atın yarış hayatındaki koşuya hazırlık süresini izleseniz aslında çok daha basit düşünebilirsiniz. İşte zaman zaman jokey'e sallamak kolay. İşte bugün Goşena'ya neden Nevzat Avcı kaçmadı diyebilirsiniz. Ama bilmiyorsunuz ki bugün Goşenay gerçekten koşmaya hazır mıydı? Veya gününde miydi, değil miydi? Bunları bilmeden bazen yorumlar yapabiliyoruz. O yüzden hiç kafanıza takmadan oyunlara iştirak ederseniz daha mutlu olursunuz sevgili dostlar. Baktınız size yük geliyor. Anlayana hizmet, anlamayana da külfet geliyor. O zaman benden size bir abi, bir kardeş nasihatı. O zaman ne yapacağız? Eğer hiç ara veremiyorsanız da 2-3 gün ara vereceğiz. Vücudumuzun dengesini toplayacağız. Yine önümüze bakacağız. 5. koşu 3 yaşlı İngilizlerin şart bir mücadelesi. Bölündü yarış sevgili dostlar. Tüm tayların ayakları düz bassın. Malum 3 yaşlılar Gazi'ye puan toplamak için vitesi arttırabilirler. Entesan taylar da çıkabilir sevgili dostlar. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da bir şart vardı. Bugün Adana'da 3 yaşlı İngilizlere ait bir şart var. Tüm tayların ayakları düz bassın. Her ne kadar kararsız kaldığım iki tane rakip bulunsa da özellikle doğudan gelen Berisha gibi bir kardeşi bulunan, çok da süratli bir izlenime sahip olan, doğuda ters iş yapan, bugün de buraya gelecek olan 6 numaralı ünlü çocuk eğer idman pistindeki görüntüsünü sahaya yansıtırsa bana göre güçlü eşkaliyle bir de erken gelişen pedigrisiyle starttan çıktığı gibi çabukluk yapıp kazanabilir. Ama tabii ki inandığınız bir at varsa yer vermeyi de unutmayın. Geldik günün 6. koşusu 4 şart 4 ve yukarı Arapların mücadelesinde start aldığı son yarışında yeniden kendine gelen, her ne kadar ön tarafta kendini rahatsız edecek bir rakibi bulunsa da düzlükte bir şekilde 300 direğini önde geçerse inadını kullanacak olan 6 numaralı Zafer Meydanı bana göre inatçı karakteri, kendisini tanıyan pilotu Mehmet Akyavuz'la iyi idman pisti görüntüsünü de sahaya yansıtıp koşuyu lehine çevirebilir sevgili dostlar. Sizler at yarışlarının doğru gidişatını, yarışlar öncesi paylaştığım İdman pistinde beğenilen isimleri, tüm detayları, önde giden safkanları, yarışların tempolarını öğrenip at yarışlarının doğru gidişatını dinlemek isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak sizler de yarış günleri ailesi içinde yer alabilirsiniz değerli dostlar. Bayram Akın'a selamlar. Okudukların ganyan olsun demiş. Teşekkürler. Cengiz Zeman da iyi akşamlar, ağzına sağlık demiş. Cengiz Bey'e de teşekkürler. Ve geldik günün 7. koşusu 3 yaşlı İngilizlerin kısa vade 8 mücadelesinde henüz bileği bükülmeyen 2 numaralı Chariot. Bu ara aslanlar kediye boğuldu. Yarın Chariot kaybeder mi? Soru işareti her zaman vardır at yarışlarında ama normal şartlarda bu rakipleri daha önce geçti. Adana'da 3'te 3, 1400'de 4'te 4, Müslüm Çelik'le de 3'te 3 yapan 2 numaralı Chariot sadece maşallah hak ediyor. Son of Cougar'ı da geçen, dönemin en iyi atını geçen belki de bugün de en yakın rakibi Boston Light önünde bir kez daha 2 numaralı Chariot Müslüm Çelik'le, ki idmanını da beraber hem uzunu hem kısasını yapmış, birinciliğin güçlü adayıdır. Umarım kazanır. Bir kez daha Son of Cougar'ın yanına giderken kaybetmeden gider sevgili dostlar. Geldik günün 8. koşusu 2 şart mücadelede ise son yarışında bir tık erken hamle yapınca beni hayal kırıklığına uğratan 2 numaralı Aşkartay. Saadettin abi yeniden geldi Adana'ya. Yarışı okumayı en iyi bilen Türkiye'deki jokeylerden biri olan şampiyon bir pilot olduğunu hepimiz iyi biliyoruz. Pan River, Caprice gibi iki tane gazi koşusu kazanmış bir efsaneden bahsediyoruz. Yarın bilmiyorum önüne at alır mı, Fahrenheit'ı mı alır, kendi mi numarayı alır? Tam olarak kestiremiyorum ama yarışı doğru okursa, Aşkartay'dan da istediği cevabı alırsa ben iyi koşup düzlükte vitesi arttırıp koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. Tabii ki inandığımız isimler varsa küçük dokunuşlarla yer vermeyi unutmuyoruz. Ve geldik kapanış mücadelesi sevgili dostlar. 3 yaşlı İngilizlerin bölünen bir şartında enteresan bir tay var. İdman pistini açıp izleyebilirsiniz. Maşallah diyeceğimiz taylardan biri olan tüm taylara maşallah ama özellikle hazırlık bakımından bahis oyununda 2 numaralı King Rüzgar. Dayı King Serkan. Anne kardeşi yarış yaşamına kazanarak başlayan, yine annesi de yarış yaşamına kazanarak başlayan Mavi Ay olan 2 numaralı King Rüzgar uzun zamandır hazırlanıyor. İdman pistinde de hani 3 yaşlılığı tamam eyvallah ama sanki 3 yaşlı tay değil de koşmuş, 3 yarış kazanmış, 2 tanesini fotoda kaybetmiş. Neredeyse Madras'a olmasa da Lord of Tennis'e kafa tutacak pozisyonda olan 2 numaralı King Rüzgar adının hakkını verip kral bir rüzgar estirip son koşuda kapanışı yapabilir sevgili dostlar.
Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yaptım. Adana'da şanslı olabilecek isimleri anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'la bir yarış gününde daha paylaştım sevgili dostlar. Bundan sonra atalarımızın dediği gibi at yarışları, atamızın dediği gibi modern toplumun sosyal ihtiyacı kalarak atalarımızın da dediği gibi at koşup baht kazanarak oyunun içinde kalmanızı rica ederim. Ama her koşulda da cesaretli oynamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Yapma ya. Oo. Şeye de işe de çıkamıyorsunuz değil mi? Nereye gidecek ya?